Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ro Sky Tech olarak tekrar yepyeni bir kuyu suyu arıtma sistemi ile karşınızdayız. Kısaca özet geçmek gerekirse kum filtremiz, demir mangan, aktif karbon filtrasyonumuz ve yumuşatma sistemimiz. Komple Clark Valve, Amerikan valve'i kullandık. Bir önceki yapmış olduğumuz sistemdeki gibi komple hepsini ayrı ayrı bypasslayıp ve numune musluklarını bıraktık. Yumuşatmadan çıkan suyumuz ozmozumuza geliyor. Ozmozumuzun günlük kapasitesi yirmi beş tondur. Saatte bir ton üretmek üzere. beş adet kırka kırk membran mevcut. Antiskalant dozluyoruz ve iki tane e, Wilo marka dik milli pompamız mevcut. Ozmozdan çıkan suyumuz arka tarafta yirmi beş tonluk bir paslanmaz depomuz var. Paslanmaz depomuzdan gelen suyu ultraviyoleden geçirerek ultraviyoleyi de ayrı ayrı tekrar yeniden bypassladık. Ultraviyoleden sonra dolomit filtremize geliyor. Dolomit filtremizde de tekrar şöyle göstereyim. Giriş vanası, çıkış vanası ve bypass vanası olmak üzere onu da ayrı ayrı bypassladık. U V'den sonra numune almak için bir adet de numune musluğu bıraktık. Dolomitten sonra da suyun pH oranını öğrenmek için de e, numune musluğu bıraktık. Şöyle sistemi de şöyle bir uzaktan göstermeye çalışayım sizlere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.